Seccade eğer bırakmışsa namaz kılan kişi, Bir kimse tabi büyüklerden, mükellef olanlardan seccadenin üzerinden geçmesi haramdır.
Evet.
Ama seccadenin önünden geçmesinde bir sakınca yok. Çünkü seccadenin sınırları sütre sayılır.
Evet.
Sütre varsa sütrenin öbür tarafından geçmek caizdir. Dolayısıyla bu mesela diyelim ki dışarıda arazide namaz kılan birisi önüne bir çubuk diyelim ki dikerse veyahut bir elbise bırakırsa işaret olarak o sütredir. Onun önünden geçmek caizdir. Ama sütre ile namaz kılan arasında geçmek, bilerek geçmek o haramdır. Dolayısıyla namaz kılan ne yapar? Namaz kılan o geçen kişiye engel olmaya çalışır. Yani elini uzatır ve o şekilde onun geçmesine engel olur yapabildiği kadarıyla. Hatta diyor ki mesela bilse ki yani o sadece elin uzatmasıyla bu farkına varmaz. Yani sert de vurabilir. Şey yapabilir yani o orada caizdir yani bu iş. Fakat çocuk hani bu çocuktur. Yani çocuk için. Eğer sen mesela tutabiliyorsan çocuğu geçmemek için tabii çocuğa eziyet vermemek şartıyla onu durdurabiliyorsan durdur. Yoksa geçmesinde herhangi bir beis yoktur. Bazıları var mesela çocuk geçtiği zaman bu sefer namazdan sonra dövmeye çalışır. Bu doğru değil.